Ha, Zeynelâbidin'in türbesine geldik. Bir tane amcamız bilgiliymiş galiba. Bize birkaç bir şey briefing verecek, anlatacak. Bakalım.
Abi bir ara verebilir miyim?
Kamerayı bir çıkartabilirsin. Hah, çıktı. Zeynelâbidin türbesini gezeceğiz. Amcamız bir gelsin. Amcamızı bekliyoruz şu an. Burası Gülnar'a ve Mut'a yakın. Mersin'in Mut ilçesine ve Gülnar ilçesine. Amcamız da geliyor. Bizi bir gezdir bakalım ya.
Ha.
Bizi bir gezdir.
Şimdi ben mazuretliyim. İdrardan sorumluyum da.
Ha tamam, hiç sıkıntı yok.
Sen şuradan girersin.
Tamam.
Ev önünde bekleyenler varmış benim.
Tamam, okey, sıkıntı yok.
Şeyin Kanal 33'ten gelmişler.
Hı hı.
Adamı ediyorlarmış. Adam abi bir erik yiyeceğiz. Erik evin arkasında duruyor.
Hadi ya.
He, yani sansınız kötü etti ya.
Yak ya, ne yapacak bir şey yok.
Evin önünde bekliyoruz. Birkaç kere geldilerdi.
Hı hı.
İncir vakti falan.
Ha, sıkıntı yok ya.
Şuradan girersiniz.
Tamam, sen çok az bir bilgi versen ama güzel olur bizim için.
Açık zaten. Ya şimdi basınla aramayı değerli dedim ya.
Ya Allah Allah Allah.
<laughs> Enka bir ya anket yaptırır susun ya, ben karışmıyorum bu işe.
Allah Allah.
Ya benim yanımda var ya, ırkı dini ne olursa olsun insan olsun, benim aradığım o.
Ya bizim de öyle amca ya.
Ben belki şu köyde 15 tane astsubay, 20'nin üstünde polis molis gönderdim. Evin önünden geçiyor adam, selamünaleyküm. Ulan gel bir, ben senin çoluğuna çocuğuna önder oldum.
Evet.
Bir ekmeğe gelecek olsam kendim gelirim. Bir şeye gelecek olsam adamları bekletmeyelim şimdi.
Doğru. Tamam.
İçine girebiliyoruz mu?
Girilir girilir, şu demir kapının arkasından dolanırsınız.
Tamam. Başka? Neresi var?
İçeriye bakacaksın ya.
Hı hı. Zeynelâbidin burada.
Evet.
Okey.
Levhası var orada.
Tamamdır.
Şeyde.
Sen gidecek misin şimdi?
Ya adamları bekletme.
Tamam, sen bekletme bekletme, tamam. Biz çok teşekkür ediyoruz amca. Allah razı olsun.
Öyle olmasa sohbet bir sürer, onlar da Adam abi ev önündeyiz dedi.
Aynen. Tamam.
Bekliyoruz dediler.
Tamam, hadi görüşürüz.
Adamı korkuttum.
Amcam bize bilgi verecekti ama biraz korktu. Neden korktuğunu da anlamadık. Haydi bismillah. Basının arası kötüymüş.
Ortak sola atma girdim bir şey olmaz değil mi?
Bismillah.
Ne kadar çok adam var lan burada. Dur. Oğlum şöyle burada mı?
Türbe bura galiba. Aynen. Abla az kaysana ben de koyayım. Teşekkür ederim. Bismillahirrahmanirrahim. Zeynelâbidîn'in türbesi burası. Orada ne var burada? Orada ne var? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Bilmiyorum. Ödüm koptu. Bilmiyorum. Çok korktum. Ben de çok korktum.
Tarih var.
Tarih burada var.
Anne su iç. Anne kalkma.
Hadi çıkalım hadi. Çok güzel.
Gidiyor muyuz?
Bu da klima var diyor.
Gidiyorum. Ben orada. Hayır, gidelim. Şeyim de ben. Anne bir su iç. İster misin bebeğim? Yok, biraz bir yudum içelim nefesim. Dışarıda da oturabilir anne. Dışarıya çıkalım mı? Dışarıya çıkalım mı?
Ne?
Dışarıya çıkalım mı? Anason olması böyle şey.
Orada ikinci eşi yatıyormuş.
Başka bir şey var şurada.
Bilmiyorum.
Keşke şey yapsam oğlum. Bir sürü iş var.